Değerli bu dostlarımız, değerli misafirler, değerli konuklar. Biliyorsunuz ki bu tür etkinlikler şu anda alanda dolaşan, şöyle elimde görüldüğü gibi biletlerimiz var, çakmaklarımız var, kalemlerimiz var. Lütfen bunlardan alalım ki bundan sonraki şenliklerimiz de devam etsin, kesilmesin. Özellikle ben değerli katılımcılara, değerli dostlarımıza, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunları ihmal etmeyelim diyorum. Evet. Nerede? Geldik şenliğimizin güzel bir bölümüne, güzel bir kızına. Ben özellikle güzel kızımız için bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Ahmetciğim seni de alalım. Yanına seni de alalım. Şöyle yakışıklı delikanlıyla çok güzel hanımefendiyi şöyle yan yana getirelim. Evet, olsun olsun. Şimdi Emel'ciğim, şimdi şu üstünde güzel kıyafetler görüyorum ben de. Bunların isimlerini şey diyelim mi?
Burası üç etek. Yani zaten üç etek bizim bölgelerde biliniyor. Buna da peşkir de deniyor. İşte kuşak deniyor, arkalık deniyor. Ondan sonra içimizdeki göynek deniyor. İçimizdeki yine beyaza da göynek deniyor. Bu takı benim kendi özel takım. Evet.
Özel insana özel takı gerekir tabii ki. Evet, bunun yanında şu beyaz.
İşte o da göyneğin eteği etek. Heh. Bu da paçalık. Heh. Don da deniyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Ahmetciğim emeklerin çok. Emel'ciğim çok emekleriniz var. Değerli muhtarımın çok büyük emekleri var. Sponsorlarımızın çok büyük katkıları var. Uzaktan yakından gelen köyümüzün çok büyük desteği var. Ben onun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum değerli dostlarımıza ve köylülerimize.